Arkadaşlar, şu an sabah koşumu yapacağım biraz. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, hop 1 2 3, hop 1 2 3. Hop 1 2 3, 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 hop 1 2, hop hop 1 2 3. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi gitsem biraz şuradan bir şeyler yapasım var. İyiyim. Arkadaşlar, şunu altın yapmışız bu arada. Şu arkadaşlar, kamera moduna girelim. Bu canlı mı diye bakacağım. Şimdi bu canlı değil. Ben biraz yemek yiyeceğim arkadaşlar. Ama şuradan buzdolabını açayım, et var, yiyeyim. Şimdi biraz uyuyayım. Büyük bir derinlik çöktü üstüme. Kum saatin vakti Bu ses ne ya? Kill the flame of adventure through the ass, Tumburastimba adventure. Merhaba. En havalı kim? İzleyeceğim şimdi. Şimdi çalışmaya hazırsın. Ha, ne oldu? Ne oldu? Aa, kapılar kapandı. Giremiyorum. Ha ha ha. Burada ne yapacağım? Aylık borcun olmayacak seni. Seni sadece çalıştıracağım. Şimdi çalışmaya başlayabilirsin. Ne? Gitar çalayım mı? Çal bakalım da görelim biraz. Bunu çal. Tamam.
Müzik bitti efendim. Ne yapayım, yeniden başladı. Ha, daha çok çalış. Daha çok çalış dediysen daha çok çalış. Bir de şunu yap. Sonra dinlen biraz. Bunda da ne yapacağım? Bunda da bu sefer böyle yap. Yap dediysem yap. Yap dediysem yapacaksın. Tamam yapıyorum işte. Tamam daha çok yapsana iyi olur saatın sonuna kadar. Hadi biraz daha. Hop aşağı. Tamam arkadaşlar. Beni böyle çalıştırmasına izin vereceğiz ya. Arkadaşlar beklesem daha iyi. Uf. Bu ne oluyor 2 saattir? Tamam bitti. Şimdi bunu hak ettin. Ah niye böyle yapıyorsun? Bunu hak ettin demiştim dinlenmeyi. Biraz dinlen işte, yaptım bak. Benim kastettiğim bu değildi. Çin. Çok uykum çöktü yine. Hey dostum nerede? Çocuklar buradayım. Ses kesme. Ses yapma, ses yapma. Çocuklar buradayım sahnenin. Öyle kolay kaçabileceğini mi sandın? Al sana. Yakalandım, ışın ışın. Aa, çok acıttı. Arkadaşımızı kurtarmadan hiç gitmeyeceğiz. Kurtarın beni lütfen. Orada döndü. Aa, tehlikeli. Ses sonuna kadar aç. Hayır.
Çok itti beni. Buradan çok zor kurtuldum. Ay bir de hizmetkar var dedi. Çın çın. Sonunda kaçabildim. Arkadaşlar beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Aslında kendim kurtuldum ama. Şimdi size burada biraz yemek ısmarlayayım mı? Tamam tabii ki çok severiz. Nom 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 nom. Tamam çok güzel. Ellerine sağlık ustam. Ne demek? Tamam. Şimdi eve gidelim. Ben çok uykum gelmişti. Şimdi ben üst kata çıkayım. Hadi gelin herkes yataklarına. Aslında aynı yataktayız. Kanalımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.